Ne oluyor oğlum? Sen kimsin lan?
Biz aldık tamam bunu.
Yetersiz mi aldınız?
He.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Kaç aldınız?
Vallahi bilmeyeyim.
Geç de kalkayım ben.
Geç.
Oturduğum yerde içim geçmiş benim. <laughs> Yeni yoruluyum ya ben burada.
He.
Ha, siz mi aldınız bunu?
Yorulmuşumdur. He, biz aldık bunu.
Ha, ikisinden sen mi yatacaksın bunu?
Yo, bir ben bir de kardeşim var.
Ha.
Bu çok güzel. Tam istediğim gibi rengi falan çok güzel. Ben bunu beğendim.
O zaman biz bunu götürek bırak sizin eve değil mi?
E yanı.
Ha, dur şu bacanağımı çevireyim de. Biz ondan beraber vuruk ya. Siz gidin yere.
Tamam.
Evin adresini falan yazdırın abi, ben hemen alır gelirim yere.
Tamam.
Yere. Mehmet, matkabı getir. Sağ olasın. Sağ olasın. Yeri acı da şu ufak çuvatalardan getir 5-10 tane yeri.
Oğlum bu Mehmet'i niye getirdin sen bacanak?
Oğlum o benim şehirdim. Şehirsiz usta çalışır mı? Allah Allah. Mehmet çuvata dedim. De şunu bitirek de başka yere gidecek montaja. Heh. Tamam. Tamam. Şunu yanlış getirmişsin. Şunu da deş de gel, o yanlış olmuş.
Ya bizim beğendiğimiz bu değildi ki. Sen yanlış getirmişsin.
Pembe renkti. Bir de bu yatak değil ki. Bunu niye dik koydunuz?
Ha. Bu yatak mı bu?
He, yatak bu.
Ben bunu kitaplık belledim. Ben bunu kitaplık kimi yapayım dedim ya. Hem siz yatağı ne diyeceksiniz? Siz, ben sana şunu getirdim. Abi sen bundan yatarsın emmisi. Tamam mı? Bak gel. Gel ayakkabını çıkart. Ben çık. Gir. Gir. Yat. Yat. Uzan şeyle. Uza da yani. Uza da yani. Bir yani. Aa, sığdın. Aa, sığmadın mı? Sığdın. Sığmadın mı? Bana gelin burada langir lingir edin ya. Bir sen kaldın. Bak sen de ne diyeceğim biliyor musun? Bak emmisi sen yerde yat. Sen de şurada şey diyeyim. Yat. Yat uzan. Heh. Tamam. Heh. Bak yerde yat. Yerde yatma iyi olur. Belin melin falan ağrımaz yani.
Heyri ne yaptın sen? Bu nasıl montaj etme?
Vallahi montajı bitirdik.
Ben bu işten anlıyordum. Bunun için para verdim ben sana. Abi siz kusura bakmayın. Ben şimdi hemen ilgileniyorum. Siz hemen işi bırakın, çıkın dışarıya. Yeni ekip gelsin buraya.
İnşaata mı gideyim ben?
İnşaata gidin.
Ha, inşaata gideyim ben değil mi?
Siz inşaatta kalın.
Orada bir şey oldu, ufak bir yanlışlık oldu. Öbür dahim alayım geleyim mi ben?
Yok. Yeni ekip gelsin.
Ben yapmayayım değil mi? Tamam.
Siz çıkın bakayım dışarıya.
Hı. Eyvallah emmisi, sağ olasın, Allah razı olsun. Oğlum bu nasıl çay ya? Git demli çay getir. Ay dem çek şunun üstüne yürü.
Herif.
Ha geldi. Ya Rabbi ya Resulallah. Bir kurtaramadın beni şundan. Bir kurtaramadın kurban olduğum şundan. Hoş geldin bir tanem.
Hoş buldum.
Otursana, alacaklı kimine dinledin ay?
Şimdi ben düşündüm de. Şimdi biz eve iki tane genç odası aldık.
He aldık.
Sağ ol, eksimiz gediğimiz vardı, onları da aldık.
Aldık avrat.
Da ben şeyle bir eve böyle baktım baktım. Sanki benim bir şeyim eksik. Neyim eksik?
Beynin. Bence senin beynin yok avrat.
Onu demeyin.
Neydi?
Beşiğimiz yok bizim.
Beşiğimiz mi yok?
He.
Şimdi bir şey diyeceğim de kurban olduğum şurada bak iş yerinde benim sinirimi oynatma.
Hı.
Şimdi biz beşiği aldık belli.
Hı.
Ne diyeceksin, sen mi yatacaksın beşikte? Bizim uşağımız var. Yok. Ben mi yatacağım? Bak sen bana çok masraf ettirin bir tanem. Çok masraf ettirin. Bak zaten burada dünya kadar öteberi aldın. Hepsi benim maaşımdan kesilir. Aybaşı oldu kimi iş yerine para verip eve giden dünyada ilk insan olarak tarihe geçtim senin yüzüne yani. Aybaşı geleyim ben patrona para vereyim eve gideyim.
Heyri beşiğini hazırlayak, yerine hazırlayak. Belki kendi de olur.
Bebeğimiz mi olur?
Belki yani bilemeyeyim onu.
Olur değil mi? Niye olmasın? <laughs> O zaman biz hemen böyle beşiği alak değil mi?
Ee, he.
Bebe de yapak.
Oyuncağını da alak heyri. He.
Şimdi ben yapsak sabah olur mu hemen?
Yok öyle olmuyor heyri.
Öyle olmuyor mu?
Aa, öyle hop diyeme olmuyor.
He. He. E biz şimdiden ne o zaman değil mi? Nasıl olsa olucu bebeğimiz olur.
He.
<laughs> Gel o zaman şurada her beşik boşuna gidiş sonra git. Benim hesaba yazdırsınlar.
<laughs>
<laughs> Cibindirikli al. O cibindirikli al. <laughs>